Oldu Kadir. Eskisinden bile sağlam oldu.
Eyvallah usta, teşekkür ederim. Borcum ne kadar?
90 ver yeter.
Eyvallah.
Hadi Allah'a emanet ol.
Eyvallah. Fıstığım.
Abi bisikletimi tamir edecek miyiz?
Evet bir tanem. Onu da tamir edeceğiz.
Ya da yapmasak mı?
O nereden çıktı şimdi?
O adamlar tekrar gelirse, tekrar kırarlarsa çok üzülürüm ben o zaman.
Gel. Abim benim. Bir tanem benim. Polisler aldı götürdü ya onları. Bir daha geri gelemez ki onlar. Tamam. Hadi diyelim ki geldiler. Senin abin onları geldiklerine bin pişman etmez mi?
Ama bazen çalışmaya gidiyorsun. Olmuyorsun ki yanımızda.
Bak, ben olmasam bile benim gölgem hep sizinle. Hep.
Gölgen mi?
Evet, gölgem. Ama onu yalnızca burayla hissedebilirsin. Kalbinle. Ben olmasam bile benim gölgem sizi bütün kötülüklerden, bütün pisliklerden korur. Buna inanmayı bırakma, olur mu?
Tamam.
Ne diyeceğim sana? Çarşıya inelim mi beraber? Hem senin bisiklet tamirin için vida alırız, hem de birazcık zamanımız kalırsa gezeriz.
Tamam, yaşasın.
Hadi. Buyurun Prenses Hanım, montunuz.
Kurdu ayağın, tahtı otağın, ufku durağın bilesin Akkız. Yürüyesin.
Zamanı Tengri yaşar. Kişi oğlu ölmek için türemiştir.
Ölürse Kaya'nın Kaan olmasına babam izin vermez. Bilirsin değil mi?
Kimin Gökkan'ı olacağını Çin İmparatoruna soracak değiliz.
Elbet Kaya çok iyi bir Kaan olacaktır.
Köyü er meydanında baş eğdiremeyiz ama hatun eteğinde diz çöktürebiliriz. Gök Khanlığı'nı biz yönetiriz.
Ne oldu? Ulu Eceli'ye mi heves ettin? Hı? Ağzım alışsın dedim.
Sen sanır mısın ki amcan Balamir Yabgu'nun bu tahtta gözü yok?
Batuga'nın aklı olsaydı ondan iyi bir Kaan olurdu. Aklı yok. Aklı olsa eli yok. Eli olsa ayağı yok. Benden Kaan olur, ondan Kaan olmaz.
Yayını ger, okunu at Akkız. Okun düştüğü yer yazgın olsun.
Destan. Yakında ATV'de.